Merhabalar, nasılsınız? Bugün sizlerle hayatınızın kurbanı mısınız yoksa kahramanı mısınız ya da sadece gözlemcisi misiniz? Bunu konuşmak istiyorum. Şimdi Filiz'e göre ben hayatımın kurbanıyım. Neden? Çünkü Filiz bana diyor ki tamam sen avukat oldun, arabulucu oldun, noter oldun, yetmedi aile, evlilik, ilişki danışmanlığı sertifikaları aldın. Aldın da ne oldu? Mutlu musun şu anda diyor. Sen aslında hep öğretmen olmak istiyordun diyor. Ve diyor ki tamam okey avukat oldun, kendi ofisini açtın, işlerin de gayet iyi giderken sırf eşine yurt dışı teklif edildi diye aman onun kariyeri zarar görmesin, aman oğlum babasız kalmasın diye yine fedakarlık yapmak sana düştü. Kariyerini hiçe saydın ve onun peşinden sürüklendin durdun diyor. Fedakarlık üzerine fedakarlık yaptın diyor. Yaptın da ne oldu diyor. Değdi mi diyor. Ne bileyim ben, sen sürekli sonbaharda dökülen bir yaprak gibi oradan oraya savruldun durdun diyor. Özlem ise ya olur mu? Saçmalama diyor. Sen diyor hayatının kahramanısın diyor. Sen var ya sen diyor o kadar güçlüsün ki sen tek başına her şeyi halledersin ya diyor. Sen diyor çalışırsın da diyor ev işlerini de yaparsın, çocuğunu da büyütürsün diyor. Sen diyor öyle bir kahramansın ki diyor dünya dursa tek başına döndürürsün diyor. Şimdi şöyle, kahraman olmak gerçekten kulağa çok hoş geliyor. Süper kahramanları hepimiz çok severiz. Hepimiz birer süper kahraman olmayı isteriz de. Ama sizce de bu çok yorucu bir şey değil mi? Açıkçası ben şöyle, kahraman olduğum zaman kendimi olduğumdan çok daha fazla güçlü göstermeye çalıştığım için tükenmiş hissediyorum. Kurban rolüne girdiğimde ise kendimi çok değersiz, ne bileyim başarısız, kaybetmiş hissediyorum. O yüzden ben artık, tabii bunu başarmak çok zor biliyorum. Ben de her defasında başarabiliyorum diyemem ama en azından artık denemeye çalışıyorum. Başıma bir olay geldiği zaman ya da ne bileyim ben birisi bana bir laf dediği zaman şöyle bir duruyorum. Tarafsızca olayları görmeye çalışıyorum, gözlemlemeye çalışıyorum. Burada ben ne hissettim? Karşıdaki kişi bana burada ne demek istemiş olabilir diye. Onu açıkça sormayı da artık tercih ediyorum. Açıkçası ben artık ne hayatımın kurbanı olup kaybetmiş hissetmek istiyorum, ne de kahramanı olup kendimi tüketmek istiyorum. Artık sadece gözlemci olmak istiyorum. Şöyle bir arkama yaslanıp hayatımı film izler gibi izlemek istiyorum. Sonu ne olursa olsun. Peki sen nasıl hissediyorsun bu sıralar? Hayatının kurbanı mısın yoksa kahramanı mısın? Yorumlarda buluşalım. Burası Filizlenmiş Özlemler %100 Sen kanalı. Bu videodan çıkarken içindeki seni en acıtan özleme bile nazikçe sarıl. Çünkü o da seni sen yaptı.